Sen inanma bakalım, inanma. Hele gelsin Gulyabani, o zaman görürüm ben seni.
Aman Melek, güldürme beni, gelsin de görelim.
Dur bakayım, dur bakayım. Belki de gelmiştir. Geldi işte, geldi. Gel bak, kendi gözlerinle gör.
Hey Allah'ım sen bilirsin. Ay bana bir şeyler oluyor.
Ya inanmaz mısın? Otur şuraya, otur. Ay. Kalk Emine, kalk!
Ay! Ne oluyor ya? Birisi beni dürtüyor.
Hay Allah, duydum, duydum.
Kız Emine, beni duyuyor musun? Koş pencereye bak! Gulyabani geldi!
Ramazan! Sen misin canım? Vurma, anladık tamam. Geliyorum.
Ay! Ay!
Ne oluyor? Bu gürültü ne?
Emine!
Bir şey mi oldu dayı?
Merdivenlerden düştü.
Melek teyze mi?
Hayır Emine!
Abi!
Melek! Siz inin bakın şuna, ölmüş mü? Ne oluyor yahu?
Gulyabani geldi.
Yahu bırakın şu gulyabaniyi!
Aa, Yasemin de gördü. Sor bak.
Gördün mü sen beni, gördüm.
Hadi hadi saçmalamayın! Emine merdivenlerden düştü. Önce ona bakalım.
Hay...
Gel, gel oturtalım şuraya.
Çek şu iskemleyi.
Emine, Emine nasılsın? Hadi, hadi, iç şunu açılırsın.
Kendine gel Emine, ne oluyorsun?
Ya bunun dili tutulmuş, konuşamıyor. Ne olmuş ona, bir yeri kırılmış mı?
Yo, sadece... Gelme!
Niye gelmeyeyim, çok mu fena?
Hayır, fena git!
Niye gideyim oğlum?
Gitmezsen çok fena olacak da ondan! Hadi!
Çok mu fena olacak?
Ya, her şey olabilir.
Oğlum neler diyorsun sen?
Bir şey diyorum ben, hadi yavrum, hadi!
Ne oldu o kadına?
Bırak selamı, yürü! Hadi.
Oğlum ne yapıyor orada o kemküm?
Keşe ettiriyor!
Ya saçmalama!
Emir erim Ramazan.
Kumandanım Hüsamettin.
Ne işin var ulan senin burada?
Benim mi? Ne işim var lan benim burada?
Gözümün önünden ayrılma demiştiniz ya, peşinizden gelmiş.
Ha, gördünüz mü bakın? Peşinizden gelmişim, kumandanım.
Peki yukarıda ne arıyorsun?
Ben mi? Yukarıda ne arıyorum?
Siz yattıktan sonra geldi kumandanım. Ben de sizi rahatsız etmemek için yukarıya çıkardım.
<laughs> Evet. <laughs>
Aferin! Bir emir erinin yeri kumandanın yanıdır. Burada kalacaksın.
Zaten dışarı çıkamam, imbizatlar çeviriyor.
İnzibatları karıştırma!
Sen karışma!
Sen karışma lan eşşoğlu eşek! Sen karışabilirsin kumandanım. <laughs>